Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber yepyeni bir tarif daha uygulayacağız inşallah. Ben daha önce de bu tarifi deneyip uyguladık, çok severek tükettik. Sizinle de paylaşmak istedim hemen. Malzemelerimiz 4 kilogram domates, istediğiniz domatesi kullanabilirsiniz. 1 su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kekik, 2 tatlı kaşığı tuz. Tuz oranını damak tadınıza göre arttırıp çoğaltabilirsiniz. Ya da değişik başka sevdiğiniz baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Ben sadece kekik tercih ettim. Evet, domateslerimi önceden yıkayıp soydum. Şu şekilde göstereyim, bir tanesini bırakmıştım bıçak yardımıyla. Bütün domateslerimizi bu şekilde soyalım. Daha sonra şu sap kısmında bu şekilde alalım. Evet, şimdi diğer aşamalara geçelim artık. Evet, bu tarifimiz için şöyle geniş bir tencere kullanalım. Tenceremize hemen yağımızı alıyoruz. Daha sonra domateslerimizi şöyle ortadan bölüp şöyle göstereyim. Bu şekilde dilimliyoruz bütün domateslerimizi. Şöyle ince ince. Siz dilerseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Yağımızı kızdırmıyoruz. Biliyorsunuz zeytinyağı kızınca vitaminleri değişiyor. Zeytinyağını kızdırmadan tüketirsek daha sağlıklı olur diye. Şimdi domateslerimizi bu şekilde devam edelim. Tüm domateslerimizi bu şekilde doğrayıp ilave edeceğiz. Daha sonra ocağa alıp soteleyeceğiz domateslerimizi. Şimdi bu şekilde bütün domateslerimize devam edelim. Bu tarifimiz için çok yumuşak domates seçmeyelim. Biraz sert olsun ki sosumuz daha güzel olsun diye.
Evet, bütün domateslerimi dilimledim. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi altını yakıp harlı ateşte sotelemeye devam edeceğiz. Şimdi soteleme olduğu için altının açık olması lazım. Kapağını da kapatmayacağız kesinlikle, çok sulanmasın diye. Ara ara karıştıraraktan sotelemeye devam edeceğiz. Domateslerimizi çok kaynamasına izin vermeyeceğiz. Hafif tıkırtı geldi mi hemen karıştırmamız lazım. Gördüğünüz gibi alttakilerin rengi hemen değişti. Şöyle altlı üstlü yapacağız. Sulanmış bile, gördüğünüz gibi bolca suyu var. Bu suyu bu şekilde çektireceğiz yavaş yavaş. Evet, soteleme işlemimiz yarılanmıştır şimdi. Gördüğünüz gibi domates dilimleri bayağı bir erimiş. Şimdi artık kekiğimizi ilave edebiliriz. Dediğim gibi sevdiğiniz başka baharatlar varsa nane de kullanabilirsiniz. Pul biber, değişik baharatlar da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde karıştıraraktan bir 3-4 dakika daha kaynatıp daha sonra kavanozlama işlemine geçeceğiz. Şimdi tuzumuzu da ilave edip daha sonra tuzuna bakalım. Eğer azsa biraz daha katabilirsiniz. Evet, tuzuna baktım. Toz oranı çok. Bu arada dedim bir yemek kaşığı da şeker ilave edelim. Şeker de çok lezzet veriyor domatese. Lezzetini artırmak için ilave ettim. Siz dilerseniz katmaya da bilirsiniz.
Evet, domates sotemiz hazır artık kavanozlamaya. Çok fazla pişirmiyoruz dediğim gibi. Kaynamaya başladı mı bir 15-20 dakika kaynatıp baharatlarını ilave edip 3-4 dakika daha kaynatıp altını kapatıp sıcak sıcak kavanozlama işlemine geçeceğiz. Şimdi hemen altını kapatıp kavanozlama işlemine geçiyorum. Evet, şimdi kavanozlama işlemine başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi şekliyle, kokusuyla harika oldu gerçekten. Kokusu bütün mutfağımı sarmış. Arada bir karıştıralım. Taneleriyle ve suyuyla bütün kavanozlarımızı aynı şekilde eşit oranda kullanalım. Bir peçete yardımıyla kavanozumuzun ağız kısmını silelim. Daha sonra hiç kullanılmamış kapak kullanalım şu şekilde. Bir ileri iki geri tekniği kullanaraktan daha sonra kavanozumuzu bu şekilde ters çevirelim. Şimdi bu işlemi bütün kavanozlarımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, bütün kavanozlarımı doldurdum. Şimdi bu şekilde bir gece bekledikten sonra ertesi günü düz konumuna getirip serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edelim. Hemen yapıp tüketebilirsiniz. Şöyle size kıvamını göstermek için birazını ayırdım. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı da muhteşem oldu. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz diğer öğünlerinizde ekmeğinizi bana bana tüketebilirsiniz. Ben kekiği çok yakıştırdığım için, tadını da çok sevdiğim için siz dilerseniz kekik kullanmayabilirsiniz veya nane kullanabilirsiniz. Dilerseniz hiçbirini kullanmayıp sadece tuz, yağda soteleyip domatesleri yaptığım gibi soteleyip kavanozlarsanız o şekilde de olur. Artık sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, şimdi de denemek isteyenlere afiyet olsun, kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Başka videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.